Merhaba arkadaşlar. Lumion 6'yı ilk kurduğunuzda karşınıza gelecek ilk arayüz bu şekilde olacaktır. Yukarıdaki İngilizce simgesine bastığınızda gelen kısımdan size ait dil sekmesini seçebilirsiniz. Türkçeyi seçip artık menüdeki bütün hareketliliğin Türkçe olmasını sağlayabiliyorsunuz. İlk açtığınızda altta sistem hızı sekmesi var, görüyorsunuz. Burada 3030, 3437'lik bir puan vermiş bana. Burada da 2 yıldız vermiş. Bu sizin sisteminizin yüksek veya düşük olmasına göre verdiği bir sistem özelliği puanı. Buraya tıklayarak sisteminizle ilgili bilgileri alabilirsiniz. Lumion'da orta halli bir bilgisayarla görselleştirme işlemi yapabilirsiniz. En sağda benim sistemimle ilgili RAM miktarı, işlemcime verdiği puan miktarı, benim ekran kartına verdiği puan miktarı ve RAM ile ilgili bilgiler, 2 GB'lık RAM kullandığımı gösteriyor ve toplam sistem puanını buradan görebilirsiniz. Bana sistem puanı olarak ortalamanın birazcık üzerinde bir puan vermiş. Yeterli bir puan. İstediğiniz gibi Lumion'u kullanabilirsiniz. Ama diyor ki çok büyük sahneler oluşturmak istiyorsanız daha iyi bir ekran kartına geçebilirsiniz diyor. Şimdilik önemi yok. Tamam diyorum. İlk arayüzde yeni kısmına bastığınızda yeni sayfa oluşturmak için bazı temel arayüzler oluşturulmuş. Bunlara tıklayarak ilk başlangıcı oluşturabiliyorsunuz. Onun haricinde örnek sahneler var. Lumion firmasının oluşturmuş olduğu örnek sahneleri buradan yükleyerek çalışmanızda kullanabiliyorsunuz. Diğer menülerde önceden oluşturmuş olduğunuz sahneleri tekrar çağırarak kullanabiliyorsunuz.